Gebelerde COVID-19 teşhisi için diğer kişilerin dışındaki bir teşhis yöntemine başvurmuyoruz. Özellikle bunu kısa ve hızlı dönemli antikor testleri veya burundan ve boğazdan alınan PCR testlerini mutlaka yapıyoruz. Bunun dışında akciğerlerle ilgili bir tutulum var mı yok mu diye tabii gebelikte tomografi yaptırmak istemeyenler var. Bu konuda biraz bilgi vermek istiyorum. Bilindiği gibi tüm gebelik boyunca 5 rad kadar radyasyon alma imkanımız var ve bu imkan bebeğe dokunmayan bir radyasyon dozudur. Ve yapılan araştırmalar şunu göstermiş, düşük dozlu tomografilerde ki bu mümkün, 1,5 rad kadar sadece radyasyon alıyor bir anne. Dolayısıyla bir annenin akciğerinin tomografik olarak incelenmesinin faydalı olduğu kanısındayız. Çünkü düz akciğer grafilerinde de tercih edenler var ama tomografide daha belirtiler net gözüktüğü için anne yönünden belki doğum şekli yönünden faydalı olması için bu yolun tercih edilmesi mümkündür.